Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özel düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Türkiye'nin güzel oyuncusu Elçin Sangu ve yakışıklı oyuncu Barış Arduç'un harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlar memnun kalır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde Magazin Sayfası kanalı günden güne büyüyor. Buradan tüm Magazin Sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.